Kuzey Kore, kuzeyinde Rusya ve Çin, güneyinde Kore Cumhuriyeti, doğusunda Japon Denizi ve batısında Sarı Deniz ile çevrilidir. Başkenti Pyongyang'dır. Kore İşçi Partisi tarafından yönetilen devletin resmi ideolojisi Marksizm ve Leninizm temellerine dayalı sosyalizmdir. Peki Marksizm, Leninizm, sosyalizm bunlar nedir? Önce bir onu anlayalım. Marksizm ve Leninizm akımını net bir şekilde şöyle açıklayabilirim. Marksizm 19. yüzyılda insanlığın en gelişkin düşüncelerini temel alarak ortaya çıkmış olan tutarlı ve bilimsel bir dünya görüşüdür. Sosyalizm ise sosyal ve ekonomik olarak toplumsal refahın katılımcı bir demokrasiyi getireceğini ve üretim araçlarının hakimiyetinin topluma ait olduğunu savunan, işçi sınıfının yönetimine katkılarına ağırlık veren, özel üretim yerine kamu bazlı üretimi destekleyen, telkin ve propagandalarını eğitim, tarım ve vergi reformları üzerinde yoğunlaştıran ekonomik ve siyasi bir teoridir. Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti adıyla 9 Eylül 1948'de kurulmuştur. 1910 ile 1945 yılları arasında yaşanan Japon işgalinin ve 2. Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından 38. Kuzey Paraleline ayrılan iki toprak parçasının birleşmesi konusunda anlaşma sağlanamadı. 1948'de Sovyetlerin denetimindeki bölgede sosyalist bir rejim kuruldu. Ancak bu gelişmeler üzerine ABD'nin Güney Kore'ye çıkartma yapması savaş tehlikesini yaratmıştı. 1950'lerde Kore Savaşı başladı. Kuzey Kore Sovyetler Birliği Çin'den destek alırken Güney Kore, Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık ve diğer bazı NATO devletlerinden silah ve para desteği alıyordu. 1 milyon 300 bin kişinin ölümüne sebep olan savaş 1953 yılında sona erdi. 1994 yılında Kuzey Kore'nin ilk lideri olan Kim Il-sung'un ölümünden sonra ülkeyi oğlu Kim Jong-il yönetmeye başladı. 17 Aralık 2011 tarihinde ülkenin 70 yaşındaki lideri Kim Jong-il de öldüğünde Kore İşçi Partisi halka ölen liderin oğlu ve varisi Kim Jong-un etrafında toplanma çağrısı yapmıştı. Ülke dünyadaki en kötü insan hakları siciline sahip olarak kabul edilmekte. Resmi olarak Kuzey Kore demokratik seçimler düzenleyen bağımsız sosyalist bir devlettir. Ancak bağımsız gözlemciler seçimleri sahte seçimler olarak tanımlıyorlar. Kore İşçi Partisi Kuzey Kore'nin iktidar partisidir ve ülkedeki tek yasal siyasi hareket olan ana vatanın yeniden birleşmesi için demokratik cepheye liderlik etmektedir. Anayasanın 3. maddesine göre Kim Il-sungizm Kuzey Kore'nin resmi ideolojisidir. Üretim araçları devlet tarafından işletilen işletmeler ve kolektifleştirilmiş çiftçiler aracılığıyla devlete aittir. Sağlık hizmetleri, eğitim, barınma ve gıda üretimi gibi hizmetlerin çoğu devlet tarafından finanse edilmektedir. Kuzey Kore devlet işlerinde ve kaynak tesisinde Kore Halk Ordusu'na öncelik veren önce asker politikası olan Songun'u uygular. Nükleer silahlara sahip olan ülke ayrıca en fazla askeri ve paramiliter personele sahiptir. 1.28 milyon askerden oluşan Mufazzas ordusu dünyanın en güçlü ve dünyanın en büyük 4. ordusudur. Hepimizin internette haberlerini sıkça görmüş olduğu Kuzey Kore lideri Kim Jong kimdir? Kim Jong-un doğum tarihi kesin olarak bilinmiyor.
Yapılan araştırmalar ve doğduğu yılla ilgili pek çok tartışmalar var. Yapılan tahminler arasında 1982, 1983 ya da 1984 yılı olabilir deniyor. Doğum günü olduğu varsayılan 8 Ocak Kuzey Kore'de normal bir iş günü iken babası Kim Jong-il'in doğum günü her yıl 16 Şubat'ta Parlayan Yıldız Günü olarak kutlanıyor. 2011'den bu yana Kuzey Kore lideri ve 2012'den beri Kore İşçi Partisi Başkanı olan Kuzey Koreli bir siyasetçidir. Kim Jong-un diğer ülkelerin liderlerine göre daha farklı kişisel özelliklere sahip olduğunu biliyoruz. Edindiğim birkaç bilgiyi şimdi sizinle paylaşacağım. Dennis Rodman adlı bir Amerikalı Kim Jong'la bir araya geliyor ve bir gezintiye katılıyorlar. Rodman, Kim Jong'un özel adasına olan yolculuğunu şöyle anlatıyor. Hawaii ya da Ibiza gibi. Ama orada yaşayan tek kişi o. Ayrıca liderlerin sosyal açıdan garip olduğunu ve el sıkışırken göz teması kurmadığı söylemleri de var. Donald Trump da Kim Jong hakkında yetenekli bir adam olduğunu öğrendim. Ülkesini çok sevdiğini de biliyorum diyor. Kim'in mükemmel bir kişiliğe sahip olduğunu ve çok akıllı olduğu konusunda da bir röportaj vermiş. Kim Jong'un sosyal hayatı veya ailesiyle alakalı bilgileri toplamak gerçekten çok zor. Bildiğiniz üzere ülkeye turist olarak bile giriş yapmak imkansız gibiyken bilgi almak gazeteciler, muhabirler için de oldukça zor olmalı. Ailesi hakkında pek çok ayrıntı gizemini koruyor. Kuzey Kore uzmanı Dr. Howell, Kim'in üvey kardeşleri olduğunu ve bunlardan biri olan Kim Jong-nam'ın 2017 yılında Malezya'da suikaste kurban gittiğini söylüyor. Kim Jong-un babasının en az 4 farklı partneri olduğu iddia ediliyor. Ancak ilişkileri çoğunlukla gözlerden uzak tutuluyor. Annesi Ko Yong-hee'nin Japonya'da doğduğunu ve 1960'larda dansçı olarak çalışmak üzere Kuzey Kore'ye geldiği iddia ediliyor. Kim Jong evli mi, eşi var mı sorusuna gelecek olursak Ri Sul-ju adında bir eşi olduğu biliniyor. Ancak ne zaman evlendiklerine dair kesin bir bilgi yine yok. 2009'da evlenmiş olabileceklerine dair spekülasyonlar var. Kim Jong-un çocukları olduğu da biliniyor. Fakat kamuoyuna açıkladığı sadece bir kızı var. Ayrıca az önce de dediğim gibi market ve gıda sektörü tamamıyla devletin elinde ve istediğiniz gibi gidip alışveriş yapamıyorsunuz diye biliniyor. Zaten alışveriş yapabiliyor olsalar bile yüksek ihtimalle bir şeyler alacak paraları olmayacak. Çünkü her Kuzey Koreli devlet için çalışıyor. Büyümeye başladığınız andan itibaren devlet sizin için bir meslek buluyor ve genelde o mesleği yapmak zorunda bırakılıyorsunuz. Yapılan bu çalışmada çiftçi, berber ya da herhangi bir sektör ne olursa olsun karşılığında para kazanmıyorlar. Çünkü herkes devlet için ücretsiz çalışmak zorunda. Bunların tek karşılığı olarak devlet her ay bütün ailelere somon, pirinç ve birkaç yemek yapmaları için malzemeler veriliyor. Bunun dışında bir şey yemek yok. Ülkenin lideri hakkında kısaca bu bilgilere sahip olduktan sonra şimdi gelin ülkedeki yasakları inceleyelim.
Duyduğunuzda çok şaşıracağınız, hatta bu da mı yasak diyeceğiniz olaylar var. 1. Herkesin bildiği üzere bu ülkede internet kullanımı yasak. Yani internet kullanımı oldukça kısıtlı da diyebiliriz. İnterneti yalnızca hükümetten özel izin alanlar ve devlet personelleri kullanabiliyor. Yani Kuzey Kore halkı dünyada yaşanan gelişmelerden yalnızca devletin izin verdiği ölçüde bilgi alabiliyor. İnternet Kim Jong rejimini tehlikeye sokabilecek en büyük tehditlerden biri olarak görülüyor. 2. Eski liderlere saygı duyma zorunluluğu bulunuyor. Hatta Kim Jong-un büyük babası olan Kim II. Song, ölüm tarihi olan 8 Temmuz Kuzey Kore'de ulusal yas günü olarak kabul ediliyor. Bugün de insanların gözle görülür bir şekilde üzgün ve yas içinde olmaları gerekiyor. Yasalar 8 Temmuz gününde yüksek sesle konuşmayı ve gülmeyi yasaklamış durumda. Ayrıca sakız çiğnemek ve taşkınlık belirtisi gösteren hareketlerde bulunmaya da izin verilmiyor. Bunları yapanların cezası en iyi ihtimalle idam. 3. Bu ülkede oy kullanmama gibi bir lüksünüz yok. Yasalara göre 17 yaşını dolduran herkes oy kullanmak zorunda. Şöyle ki Kim Jong-un partisi olan Kore İşçi Partisi dışında bir parti kurulması dahi yasak. Hatta parti kurmaya çalıştığınız diyelim, cezası direkt idam. Yani tek bir parti olsa dahi o oy kullanılacak ve Kore İşçi Partisi'ne atılacak. Eğer oy kullanmazsanız hemen soruşturma başlatılıyor. 4. Televizyon devlet kontrolünde. İstediğiniz kanalı izleyebilirsiniz vesaire gibi diye bir şey söz konusu bile değil. Çünkü yalnızca 4 tane kanal olduğu biliniyor. Yalnızca devletin sizin izlemenizi istediği içerikleri yayınladığı tam 4 kanal. Keyifle bir televizyon izlemek bile yasak. 5. Hükümetin izni olmadan ülkenin başkenti Pyongyang'a taşınmak yasak. Tabi başkentte kırsala göre yaşam daha kolay ve modern. Bu sebeple insanlar taşınmak istiyorlar. Fakat yalnızca iktidara yakın olan isimler bu şehirde yaşam fırsatı bulabiliyor. 6. Araç kullanmak veya araç satın almak da devlet kontrolünde. Kadınların araç kullanmadığı konusunda da bilgiler mevcut. Erkeklere gelirsek de sadece yetkililerin araç sahibi olabildikleri biliniyor. 7. Din seçiminde özgür değiller. Hatta dinlerini yaşayabilecekleri bir alan dahi mevcut değil. Örneğin kilise, cami vesaire gibi yapılar yok. Birkaç kilise olduğu biliniyor ama amacına uygun kullanılmadığı hakkında bilgiler var. Halkın kutsal diye nitelendirdikleri tek varlığın devlet başkanı olacağı konusu da var. Bunun dışında halkın evde kutsal kitap bulundurmaları da yasak. Hatta okuduğum bir bilgiye göre restoranında İncil bulunduran bir kişinin yargılandığı ama sonrasında akıbetinin ne olduğu bilinmediği yazıyordu. Bu durum insanlar için oldukça zor. Dinlerini özgürce yaşayabilecekleri bir alan olmamasının dışında bir de kendi özel alanlarında, evlerinde, iş yerlerinde de ibadetlerini yaşama fırsatları bulunmuyor. 8. Uluslararası telefon görüşmeleri yapmak da yasak. Örneğin başka bir ülkede bir arkadaşınız yaşıyor ve onunla konuşmak istiyorsunuz diyelim. Bunu gerçekleştiremiyorsunuz. Eğer farklı bir ülkedeki biriyle görüşmeye kalkarsanız yine yargılanıyorsunuz. Zaten ülkede çok fazla telefon kullanılmadığı da her bireyin de telefonu olmadığı bilinmekte.
9. İstediğiniz tarzda kıyafetlere sahip olmak da yasak. Dar kesim pantolonlar, deri ceketler giymek yasak. Kılık kıyafete sınırlandırma yapmalarındaki sebebi batılı devletlere örnek almaktan kaçınmak olarak düşünülüyor. Değişik saç stillerine de sahip olamıyorsunuz. Devletin onayladığı saç kesim modellerini uygulamak zorundasınız. Evli kadınların kısa saç kullanması zorunlu kılınmış. Ancak bekarken uzun saç kullanabiliyorlar. Erkekler için kabul gören saç kesim modelleri, kadınlar için kabul gören saç kesim modelleri mevcut ve bunun dışına çıkmak yasak. 10. Bu ülkeden çıkış yapmak yasak. Örneğin ben bu şartlarda bu ülkede yaşamak istemiyorum diyorsunuz ve ülkeyi terk etme niyetindesiniz diyelim. Bunu yapamazsınız. Ülkeden çıkış yapmaya çalışma halinde direkt idam cezasına çarptırılıyorsunuz. Hatta birçok kaçma noktası olarak bilinen yerlerde silahlı askerler var. Koşmaya başladığınızda size durun bile demiyorlar. Direkt ateş açıyorlar ve yere düşene kadar bu saldırı devam ediyor. Diyelim ki küçük bir sıyrık aldınız ve yattınız yere, sürünerek bir şekilde ülkeden çıktınız. Bir gün sonra öldüğünüzü netlemek için askerler oraya geliyor ve sizin orada olmadığınızı görürlerse Kuzey Kore'de yaşayan diğer bütün akrabalarınızı alıp idam ediyorlar. Pekala bu şartlara sahip bir ülkede yaşamak nasıl? Bu ülkede yaşayan insanların düşünceleri neler? Bu gerçekten benim merak ettiğim bir konuydu. Gazeteci Ece Göksedef'in 5 Ocak 2019 tarihinde Kuzey Kore seyahatiyle ilgili yazısını okudum. Burada asla ve asla yasak yok şeklinde bir başlığa sahipti bu yazı. Buradan da şunu anlıyorsunuz. Yasakların olduğu bir ülke fakat halk tarafından bu yasaklar yasak olarak adlandırılmıyor. Bu ülkede yaşayan insanlar bu durumu bizim gibi görmüyorlar. Ece Göksedef 14 günlük bir gezi gerçekleştirmiş ve yaşadığı izlenimleri aktarmış. Uçaktan iner inmez rehberler tarafından karşılanıyorlar ve gezi boyunca rehberlerin sizinle birlikte olduğundan söz ediyor. Ülkede bir turist olarak nasıl davranmaları gerektiğini, yasaklar ve kurallar hakkında bilgiler veriyorlar. Onların izin vermiş olduğu şekilde fotoğraf çekilmesine müsaade ediyorlar. İşaret parmağıyla lider görsellerini, heykelleri göstermenin yasak olduğunu söylüyorlar. Hatta Ece Göksedef Kuzey Kore'ye gitmeden önce rehberlerin onunla alakalı bilgiler edindiklerini önceden hazırlandıklarını da dile getiriyor. Fotoğraf çekmek istediğini söylediğinde ise rehberlerden biri aslında fotoğraf çekmenin yasak olmadığını, halkın rahatsız olmasından endişelendiklerini dile getirmişler. Bu sebepten dolayı fotoğraf çekmesini istemediğini söylemişler. Ayrıca gezi süresi boyunca bir plan dahilinde hareket ediliyor. Bir plan var, gezecek yerler ve zamanı belli. Buna uymak zorundasınız. Bu planın dışına çıkmak kesinlikle yasak. Gazeteci rehberlere başka bir ülkeye yerleşmek veya gezmek için gitmeyi düşünmüyor musunuz diye sorduğunda ülkemizde her isteyen yurt dışına çıkabilir ama bunu ancak ülkemiz için devletimiz isterse yapıyoruz. Çünkü kimse buradan ayrılmak istemiyor yanıtını almış. Yüce lider olarak adlandırdıkları Kim Jong haricinde seçilmiş belli kimseler dışında ülkede kilolu insan yok. Aylık gıda ihtiyaçları da halka devlet tarafından veriliyor.
Hatta 1990'larda ülkede 300 bin kişinin açlıktan ölmüş olabileceği haberleri Birleşmiş Devletler tarafından duyurulmuştu. Ece Göksedef'e göre üretim oldukça kısıtlı. Devletin aylık gıda yardımı ise sadece pirinç, yosun ve yumurtadan oluşuyor. Gelir de kısıtlı olduğu için aileler çoğunlukla bir ya da iki çocuk yapmayı tercih ediyorlar. Daha fazlasına maddi durum yetmiyor. Bundan 70 yıl önce Kuzey Kore ilklere adım atarak Avrupa'nın bilinmiş markası olan Volvo'dan yüz binlerce araç talep ediyor. İçerisinde yüzlerce zırhlı araç ve jipler de var. Volvo bunu kabul ederek hemen bütün araçları hazırlatıyor ve Kuzey Kore'nin belirlediği gemilerle bu araçlar Kuzey Kore'ye getiriliyor. Ama söylentiye göre hiçbir ödeme yapılmıyor. Kuzey Kore tarafından yapılan açıklamada alabiliyorsanız gelin Kuzey Kore'ye araçların parasını alın, paranız hazır dendiğini fakat kimsenin gelip parayı almadığı belirtilmiş. Ayrıca Amerikalı bir araştırmacı Kuzey Kore'yi merak ettiği için oraya turist olarak gitmek istiyor. Vizesi kabul ediliyor tabii. Geldiğinde rehberler eşliğinde gezmesi gerektiğini, bunun dışına çıkmasının yasak olduğunu söylüyorlar. Bu turist biraz heyecan olsun diye kalabalık bir yere gittiğinde rehberlerden sadece 3 dakikalığına kaçmayı başarabiliyor. Sadece 3 dakika içerisinde yakalanan Amerikalı turist kuralları çiğnediği gerekçesiyle bir süre devlet himayesinde kalıyor ve bir hafta içerisinde uçağa bindirilip Amerika'ya geri yollanıyor. Adam Amerika'ya ulaştıktan yalnızca 4 gün sonra komalık oluyor ve hayatını kaybediyor. Gerçekten Kuzey Kore neden bu kadar gizemli ve kapalı? İnsan istemsizce düşünüyor. Bu insanlar burada ne saklıyor olabilirler ki bu kadar kapalı kalmayı tercih ediyorlar? Bu hafta Kuzey Kore nasıl bir ülkedir? Yaşam biçimi nasıldır? Turist olarak gitmek istersek nelerle karşılaşabiliriz? Bu konulara değinmeye çalıştım. Peki sizin Kuzey Kore'ye gidecek kadar cesaretiniz var mı? Özgürlüğüne düşkün bir milletin bu şartlarda yaşama ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Lütfen, bu bizim için çok önemli. Haftaya yeni bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.